Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun süreden beri Greenlight kutu açılışı yapmıyorduk. Ülkemize de yeni gelen bir set var. Sağ olsun C C Garage e, model bize bu seti temin etmemizde yardımcı oldu. İletişim adreslerini aşağıya atacağım. Açıklamalar kısmında Instagram adresini bulabilirsiniz C C Model Garage'ın. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, bu setimiz Greenlight'ın yeni çıkardığı seri bir diye çıkardığı e, Tabur altmış dört diye ismi olan bir asgari araçlardan oluşan bir set. altı araçtan oluşuyor bu setimiz. Bunların kutu açılışını ve model tanıtımını yapacağız. Işığı tam ayarlayamıyorum. Parlama olursa kusura bakmayın. Sizden de ricam her zamanki gibi şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, bildirimleri aç ve videoyu beğen tuşuna basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar ben tankları sona saklayacağım. Burada e, mesela burada bir aracımız var, ondan başlayalım. Ayrıca bizi de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. bin dokuz yüz seksen dört Chevrolet M bin sekiz diye geçiyor. Güzel bir model. Bilmeyenler için bir baştan kutuyu tanıtayım. Greenlight Collection Limited Edition seri bir arkadaşlar. Ee, arkasını çevirdiğimizde de bu sette olan modelleri görüyorsunuz. Güzel bir set. Ben yurt dışından alacaktım ama iyi ki almamışım. Ülkemize geldi. Ülkemize daha uyguna geliyor arkadaşlar. Şöyle bir başlayayım. Şuradan çıkartalım. Şeyi de açmayalım. Zarar vermeyelim. Uzun zamandır Greenlight videosu çekmiyorduk. Bugün fırsat bulduk. Ondan da açılışını yapalım. Evet, bin dokuz yüz seksen dört Chevrolet M bin sekiz diye geçiyor. Askeri aracımız. Burada da yine Battalion altmış dört, Tabur altmış dört yazısını görüyorsunuz. Modelimizin şöyle yaklaştırayım. Lastiklerimiz kauçuk çıkıyor. Altına baktığımızda Greenlight yazılarını görüyorsunuz. Hatta lastiğimiz çıkmış bile, yani onu da yerine oturtalım. Bu da öyle. Evet. Açılan kapanan herhangi bir yeri yok. Kaputu da açılmıyor. Bagajı da açılmıyor. Şu çıkıyor mu? Bu da çıkmıyor. Ha. Kamuflaj desenli bir kamyonet. Ön far detayları gayet hoş işlenmiş. Arka far detayları da böyle. Açılan bir yeri dediğim gibi yok arkadaşlar. Sanırım bu inceleme, bu serideki inceleme yine ilk bizim tarafımızdan yapılıyor. Kaputu açılıyor mu diye bakıyorum da açılmıyor sanırım. Yok, şöyle açılmadı. Gayet güzel bir model.
Biz hem askeri araçlar hem de polis araçlarını özenle toplamaya çalışıyoruz. İkinci aracımız bin dokuz yüz seksen yedi Chevrolet M yine bin sekiz modeli. Birisi bin dokuz yüz seksen yedi idi, birisi bin dokuz yüz seksen dört model arkadaşlar. Bu bir sonraki modeli yine Chevrolet'in. Bunun da şöyle bir dikkatlice kutu açılışını yapalım. Arkadaşlar söylediğim gibi ilk paylaşımlarımız genelde, e, Instagram'dan oluyor. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Şuradan biraz daha. Aynı kamyonetin farklı bir modeli arkadaşlar. Üstü kapalı. Burada şöyle yaklaştırayım. Bunlar plastik. Hemen kırılmaya müsait. Yine modelimizin açılan kapanan bir yeri yok. Jantlarımız aynı. Değişen hiçbir şey yok. Her zamanki üreticilerin yapmış olduğu gibi jant oyununa devam ediyor. Bunun kamuflajı biraz daha çöl desenli. Far detayları aynı. Hiç değişen bir şey yok yani. Birisi kapalı kasası, birisi de açık kasası. Üçüncü modelimiz bin dokuz yüz kırk üç Willys Jeep arkadaşlar. U S Armory modeli. Bunda yine, e, hem Hollywood serisinde hem de diğer farklı setlerde bu Willys Jeep'in farklı kombinasyonları vardı. Hatta Hollywood serisinde bir kutu açılışı gelecek bazı modellerinin. Onda da görebilirsiniz. Oldukça detaylı. Ben bu tür Jeep'leri çok seviyorum. Lastikleri baya baya bir ince arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradaki, e, rakamlar artık plakalık mı yoksa askeri bir detay mı bilmiyorum. Ön kaputta bir yıldızımız var. U S Armory yazıları var. Burada hem kürek hem, e, işte kazma stepnesi, yakıt ben, e, bidonu bu şekilde çıkıyor. İçin detayı da böyle. Bence gayet güzel. Soldan direksiyonlu. Takması kolay mı yoksa benim elimde mi kaldı onu bilemedim. Evet, takması kolaymış. Şurada şöyle oturuyor. Evet, gayet hoş. Lastikleri çok ince yalnız dediğim gibi. Alt model, altı da böyle modelimizin. Bence güzel model. Hoş, şirin. Diğer bin dokuz yüz yetmiş Jeep D G beş modeli yine U S Armory de. Bunun da kutu açılışını hemen yapalım.
Birisi bin dokuz yüz kırk sekiz kırk üçtü, birisi de bin dokuz yüz yetmiş. Bunun da yine altına baktığımızda bu şekilde olduğunu, Greenlight yazılarını görüyorsunuz. Lastikleri diğer modele göre biraz daha kalın. Yine açılan kapanan herhangi bir yeri yok. Jeep yazısını görüyorsunuz. Stoplar yukarıda. Silecek detayları, ön far detayları yapılmış. Posta arabasına benzettim ben bunu yani hani diğer askeri araçlardan biraz daha farklı gibi duruyor. Şimdi şurada bazı rakamlar var lastiklerin üzerinde. Askerliğini yapmış olan arkadaşlar bilirler. Onlar lastiklerin basınç, yani kaç bar hava basılacağının göstergesidir. Her askeri araçın orasında kaç bar hava basılacağı yazar arkadaşlar. O modelimiz de öyleydi. Şimdi gelelim bu setteki bence en ilgi çeken modellerden iki tanesine. bin dokuz yüz kırk bir M dört Sherman Tank arkadaşlar. Yine e, bu setimizin en güzel modellerinden bir tanesi bence. U S Army modeli yine. Evet, bin dokuz yüz kırk bir M dört Sherman Tank. Ben de çok merakla bekliyordum. Hareket ediyor mu? Şöyle yaparsak evet ediyor. Gayet güzel arkadaşlar. Bence e, modellerden daha güzel. Çok güzel. Dönen bir o süper hareketli. Çok güzel. Açılan bir yeri var mı? Yok. Burada sanki evet, paletleri çok hassas. Yani hemen çıkmaya müsait. O yüzden fazla şöyle yaparsak daha iyi. Sanki kahve dökülmüş gibi ya üstüne. Diğer tanklarda mı var ki yani? Bir leke var gibi sanki değil mi arkadaşlar yani? Neyse, altına bakalım. Tankımızın altı bu şekilde. Paletleri hareketli. Üst topun olduğu kısım dönüyor. Diğer makine tüfeklerinin olduğu kısımlarda herhangi bir hareket bölümü yok. U S Army yazıları, U S Army. Yine burada tankın üzerinde bulunan diğer işte kazma, kürek, alet, edevatlar var. Şuraya takıldım ya, bu leke bildiğin kahve lekesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır kutusundan çıkardık. Böyle çıktı. Yukarı hareket etmiyor. Sağa sola dönüyor. Yine herhangi bir açılan kapanan bir yeri yok modelimizin. Başka bir yer var mı diye bakıyorum. Yok. Gerçekten güzel model. Metal arkadaşlar yani daha, daha ne olsun. Şimdi ikinci tankımız da yine bin dokuz yüz elli iki M dört Sherman tank arkadaşlar. Kore e, Savaşı'nda, Kore Savaşı'nda kullanılmış.
O da nerede onun kutusu? O da İkinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz kırk bir M dörtte İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmıştı. Şimdi bunun da kutu açı... Aa, bakın görüyor musunuz? Patlak. Ya böyle olmaz ki. Birisi maket bıçağını vurmuş buna yani. Neyse, biz kutuları açacağımız için sorun değil. Ama üzücü. bin dokuz yüz elli iki M dört Sherman tankımızda kutusundan çıkardık. Oo, gayet hoş, güzel. Önünde böyle bir, e, ağzını açmış artık köpek balığı mı, canavar mı neyse. Paletlerimiz dediğim gibi hareketliydi. Paletlerin hareketli olması çok güzel. Üst top bölümü dönüyor. Onun dışında hareketli olan bir yer yok. Bu gayet temiz. Herhangi bir döküntüsü, lekesi yok. Arkadaşlar Raises Red Devils dekali var. Güzel model. Önde de yine makine tüfeği var. Dediğim gibi paletler dönüyor ama her an dışarı çıkmaya müsait yani, hani yerinden ayrılmaya müsait arkadaşlar. Böyle alelade duruyor. Evet, ama üst bölümün hareketli olması güzel. Buralar, şunlar plastik, burası metal. M dört tankımız da bu şekilde. Evet. Tabur serimiz, Greenlight tabur serimiz de böyleydi arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Lütfen kanala abone olmayı, bizleri hem Instagram'dan hem Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.